Hepinize merhaba, ben Ertuğrul. Evet, size oda vlogu çekeceğim dedim. Tamam, oylamalara göre en çok oda vlogu istiyorsunuz. O zaman ben size göstereyim. Hazırsınız. Biraz dağınık olabilir, fazla değil. Giriyoruz arkadaşlar. Bir, iki, üç. Odayı daha bugün temizlememiştim. Burada eski çantam var. At gitsin. Oyuncaklarım var kardeşimin. Burada da kardeşimin yatağı beşiği. Burada bir adet PlayStation üçümüz var. Kollarının şarjını bozdu Aybars. Ama bir tane şarj var en azından. Bir tane de şarj kaldı. Boşta bıraktığım C D'ler. Boşta bırakmıştım. Asımı koyayım. P E S on altı, FIFA, G T A beş gibi. Dakika. Bir sürü oyun var. Gran Turismo beş, FIFA, P E S, şudur budur her şey var. Şurada karate diplomam var. Sarı kuşak almıştım. Burada turuncuya geçeceğim. Burada şey var. Ee, neydi bunun ismi? Örümcek Adam. Hep videosunu çekiyorum. Unut. Başka ne var? Takdir belgemi gö- Heh. Şimdi size takdir belgemi göstereceğim. Evet, karnem. Oğlum söyledim ya. Alın takdir belgesi sizin de cevabınız. Hemen söyledim. Ve iki adet PlayStation kolumuz var. Kumanda. Kuzenimin çizdiği bir özel resim kalsın şurada. Yani çizemiyor resim. Şurada bir adet değişik bir yastık var. Atabiliriz. Yatak eşyaları bilmem ne. Şurada bir adet dolabımız var. Giyindiğim dolap. Şöyle açıp bakalım istiyorsanız. Evet. Burada benim kapşonum var. Kim geliyor? <laughs> Lan yine sen Aybars. Dur atlayayım bekle. Bu da sabah sabahtan beri YouTube izliyor ya. <coughs> Bu ne lan? Aybars al. Lan sabahtan beri YouTube izliyor ya. Al lan şunu. Bak bıraktım buraya. Evet. Oh! Yakında zaten içeriği bilenler vardır. Şurada bir adet Türk bayrağımız var. Benim doğu küçüklüğümün şeyi var. Televizyonumuz zaten var. Öyle böyle. Giyinme doğumu gösteriyordum. Bir de şurada bir yer var. Şurada. Şöyle gömleklerim falan. Eski ayakkabılarım. Ne bileyim. Burada çoraplık var. Çoraplık çok dağınık, o yüzden göstermek istemiyorum. Minecraft kıyafetim. Bunu bazı videolarda kullanıyorum. Orijinal diye bir kapşonlum. Bayağı bir kıyafet var. Bayağı bir takım var bende. Ben yere çorap bırakmışım, alayım şunu. <laughs> Kirlim var. Kirliyi göstermeyeceğim. Karışık o da. Ne yani? İki adet PlayStation demişken bir adet daha. Oğlum telefona bir şey oldu. Ne şimdi? Oğlum izlemiyor musun bunu? Dur açayım dur. Hanzo Squid Game. Hanzo Squid Game her şey var. Ay bu değil. Lan? Oğlum dur, şey olmasın.
Merhaba delikanlı.
Al. Ah. Kıyamam sana, al. Şimdi burada dururken biz vloga devam edelim. Bu da bir adet salak bir lambamız var. Şurada bir adet. Bir adet değil. otuz adet. <laughs> Hatta yüz adet. Şurada bir leğenimiz var. Ne arıyoruz artık? Burada da şeyimiz var. Şurada. Oğlum yine ne ya? Gel. Ver. Tamam tamam kapat. Evet. Burada okul çantam var. Bu. Şurada PlayStation şey var. Çok dağınık bu taraflar. Örümcek ağ var mı lan şurada? Yok. Evet, bunun içinde Monopoly var. Monopoly. Yazı görünmüyor ya. Şurada bir adet kovboy şapkası var. Şimdi takmayayım ya. Videoyu çok uzun yapmayacağım için. Kısa dedim zaten bak. Anketlerde kısa dedim. O yüzden kısa yapacağım. Perdemiz var. Evet. Açalım perdeyi. Niye böyle duruyor ki? Arkadaşlar kar dolu her yer. Masaya çıkmak zorundayım. Özür dilerim. Oğlum perde görünmüyor ya. Şimdi kuşlara yem koyacağım. Kuşlar arkadaşlar. Evet. Kuşlara yem koymam lazım. Ne lan ne? Oğlum bir vlog çekemedik senin yüzünden. Nerede? Ayıp ama. Ayıp ediyorsun gerçekten. Ayıp, ayıp ediyorsun hakikaten. Oğlum bir Hanzo izletiyoruz, izlemiyorsun ya. Ah izle. Kuşlara yem koyacağım.
Evet. Kuşlar orada mı güvercinler? Aynen bak buraya bakıyor. Bitirmişler mi? Yok. Bitirmişler. Şurada kuşlar var. Kuşlar orada kalıyor. Ben onlara şey koyacağım yer. Evet şöyle açabiliriz. Gondol yazan şeyin içinde. Allah! Oğlum ağırmış. Şurada bir kap olması lazım, yok. Oğlum bitirdiğim yemeği koymuyorum şu. Ayıpım gerçekten. Evet ben bir açayım şunu. Tamam. Biraz dur. Önce camı açayım dur. Evet. Şu an annem de habersiz koyuyorum. Annem yok çünkü. Oğlum kuşlar aç kalmasın ya. Böyle. Biraz daha koyacağım. Sonra. Tamam. Şöyle aldım. Koyabilirim. Gene kuşlar şu an yuvada. Şu karşıda arkadaşlar. Ben de söyleyeyim. Şuralarda falan. Onlar yaşıyor, oturuyor, ediyor. Onların yuvası orada. Baksana. Cam ne yapmışlar? Pislik yapmış. <laughs> Olsun onlar aç kalması yeter.
Abi ben kampa gidiyorum.
Dur dur.
Git lan buradan.
Dur dur koyduk. Gel bak ah. Ah ah.
Ve asarlar. O anne kedi, bak ne yaptık, eldivenleri yıkadık. Ne yıkadınız mı sevimli kediler?
Dur ver de. Ver koyalım.
Burada bir fare var. Miyav miyav, burada bir fare var.
Cici bebe. Ne şunu? Şimdi on saat şey isteyecek. <laughs> Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Nereye bakıyorum? Kanala abone olup, abone olup, abone olup, videomu beğenip, bildirimi açıp, paylaşın. Paylaşın, paylaşın lan. Dur. Paylaşmayı unutmayın diyecektim. Oğlum ya, tuvaletimi göstereceğim ya. Bakın böyle kapımız var, arkamız var. Şöyle kapımızı vurdukça böyle oldu. Burada eskiden şeyler vardı böyle bu duvarda. Ee, böyle çizgi film karakterleri şeyi. Şurada bir adet örümcek ağımız var. Aşağı baktığımızda örümcek ağları var.
Siz göremiyorsunuz ama var milyonlarca. Oy. Lan ben burada yap yatmam ya, yatmam. Örümcek ağları var. Şurada bir adet çöpümüz var. Merhaba çöp, nasılsın? Çöpleri dolduruyor musun? Evet abi, ben de çöpleri dolduruyorum ya. Dolduruyorum. Aybars gelmeden, o polis sesleri gelmeden kaç abi. Tamam, kaçıyorum. Görüşürüz çöp. Görüşürüz abi. Ben kaçıyorum şimdi. Oda vlogunu da kapatıyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bam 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 bam.